Merhaba sevgili dostlar. Birkaç gündür kamuoyu gündeminde ama benim özellikle gündemimde bir hadise var. Daha yenilerde bir parti önerge vermiş. İsrail'e ithalat ve ihracatın durdurulması ile alakalı iki etkin büyük oy potansiyeline sahip, daha doğrusu milletvekili potansiyeline sahip parti de reddetmiş. Bilmiyorum. Bana çok farklı kaynaklardan araştırdığım için siz de bunu yapabilirsiniz. Öyle hüzün verici, öyle vicdanı parçalayıcı şeyler geliyor ki, videolar geliyor ki, inanın elime bir şey alıp, silah da olmayabilir, bir şey alıp oraya gidip gel bakalım arkadaş, sen bu insanlara, bir yere kaçamayacak durumda insanlara, masum insanlara bunu nasıl yapıyorsun diyesim geliyor. İnanın bana. Cephe açılsa kamuoyunun önünde söz veriyorum. Silah alıp o cepheye gideceğim. Onların Müslüman olduğu için değil, onlar Müslümandır diye değil, onlar insandır diye gideceğim. Ve bazılarının serzenişine katılıyorum, haklısınız. Doğu Timur'da, yanlış telaffuz ediyorsam siz doğrusunu söyleyin. Doğu Türkistan'da olan şeylere de tepkimiz çok az. Şu an yatıp kalkıyor toplumun bir kesimi Filistin, Filistin, Filistin. Oysa dünyanın her tarafında az da olsa gayrimüslimlere de zulüm yapılıyor. Biliyor musunuz? Hindistan'da bildiğiniz insan kasaphaneleri var. Birilerine organ gitsin diye kimsesiz, arkası olmayanları getiriyorlar. Tıpkı bildiğimiz mezbahaneler gibi. İnsan mezbahaneleri var. Orada organları parçalanıyor, işte tahliller önce oluyor vesaire. Bu illegal bir şekilde ama Hindistan hükümetinin bilgisinde ben bir birey olarak duymuşsam Türkiye'den, Hindistanlı yetkililerin bilmemesi mümkün mü? Nasıl izin veriyorlar? Vicdan meselesi. Şimdi sayın vekiller, vicdanınız rahat mı? Orada öldürülen insanlar, hatta özelde mini mini bebekler, çocuklar, savunmasız kadınlar kıtır kıtır doğranırken, doğranmıyorlar doğru, bombalanırken, paramparça edilirken evinize gidip huzurla başınızı yastığa nasıl koyuyorsunuz?
Rahat mı vicdanınız? Orada olan, o parçalanan bedenler sizin çocuğunuz olsa, ya işte siyasi parti geleneğidir, ne diyorlarsa onu yapacağız der misiniz? Bunun iç siyasette hiçbir alakası yok. Hatta ve hatta Müslümanlıkla da bir alakası yok. İnsanlıkla alakası var. İnsanlıkla. Diyorlar ki efendim İsrail'e ithalat ihracatı durdurmuyoruz. Bilin ama orada 2 milyon şey var. Filistinli var. İsrail vatandaşı onlar. Onlar da bu ithalattan, ihracattan nasipleniyorlar. Yahu almayı versinler, almayı versinler bizden. O Filistinliler onları almazsa ölmez. Ama sen lojistiğini tedarik ettiğin müddetçe ya orada o bebekleri bombalayan Yahudi Siyonist askerlerin suyunu bile biz gönderiyoruz. Yuh! Yuh olsun! Daha ötesi var mı? Şöyle düşünün, evinizdesiniz. Hemen kapının önünde birileri birilerini sıkıştırmış. 10 kişi bir kişiyi, iki kişiyi sıkıştırmış, dövüyor. Kapınıza çalıyorlar. Diyorlar ki ya çok yorulduk bunları dövmekten, bir bardak su ver. Hadi korkuyorsunuz bizi de döverler diye. O bir bardak suyu verir misiniz? Bizim de ülke olarak yaptığımız budur şu an. Bizim de ülke olarak yaptığımız budur. Efendim bir yerlerden duyuyorum. Türkiye el altından çok şeyler yapıyor. Hadi oradan. Çok şeyler yapılsa çok şey değişir. Şu an İsrail'in tutunabileceği en önemli devlet biziz, biz. Bizim tepkimiz o civardaki bütün İslam ülkelerinin tepkisini çarpı 50 ile çarpın şu an. Ve sayın milletvekilleri, vicdanınız rahat mı? Bu kararı verirken orada sizin elinizle zımmi olarak, yani dolaylı olarak İsrail'e vermiş olduğunuz, ben vermiyorum. İyi de kardeşim, sen haksızlığa elinin geldiğince müdahale etmiyorsan veriyorsun demektir. Rahat mı vicdanınız? Vicdanınız rahat mı? Rahat uyuyabiliyor musunuz? Türkiye İncirlik'i kapatsa %80-85 silah sevkiyatı tehlikeye girer. İncirlik'ten. Bizim SİHA'mızı vuran uçaklar da İncirlik'ten kalktı.
Diyorlar ki ya işte uluslararası anlaşmalar şunlar bunlar. Batı haklıdan yana asla olmaz. Batı güçlüden yanadır. Yani diplomasiyle yapacağınız şeyler var ama bu tür şeyler diplomasiyle çözülmez. Tavırla, uygulamayla çözülür. Vicdanınız rahat mı sayın vekiller? Ve evet Türkiye bunu yapmalıydı diyen halkım, halkımın içinde bir kesim, ya ne yapsınlar? Bunu yapamayız biz diyen halkım, vicdanınız rahat mı? İnanın bana, savaşlarda siviller bombalanır ama onların kaçacağı yerler vardır. Düşünün ki her tarafı çevrili daracık bir alanda çok yoğun bir şekilde varsınız. Kaçacak bir yeriniz de yok. Öyle düşünün. Oradaki hal bu. Yani şu an keskin nişancılar koyuldu. Orada keyfine adam öldürüyorlar. Ve eminim insan başına öldürdükleri başına da bir prim alıyorlardır. Hani haftalıkları 4-5 bin euroymuş ya. Sayın vekiller, eğer vicdanınız kanıyorsa bir şekilde bu video ya da buna benzer videolar size geldiğinde vicdanınız kanıyorsa, şu kadarcık vicdanınız varsa harekete geçin. Ya benim siyasi geleceğim. Arkadaş, senin siyasi geleceğin vicdanın üstündeyse bu konuşmamı hiç dinleme. Bildiğini yap. Ben vicdanı olanlara, şu kadarcık bile kırıntısı olan insanlara, vekiller olsun, vatandaşlar olsun, onlara sesleniyorum. Lütfen bu zulmü, buna benzer zulümlere müsaade etmeyin. Kişiye yaptığını söylemezsen her ettiğini maharet zanneder. Şu an bunu yaşıyoruz. Şu an bunu yaşıyoruz. Bunları düşünüp söyleyebilmek için siyasetçi olmak gerekmiyor. Hukuk adamı olmak gerekmiyor. Ne bileyim, akademisyen olmak gerekmiyor. İnsan olmak ve vicdanlı insan olmak yeterli. Umuyorum bu videoyu kendim için istemiyorum. Yani popüler olmak gibi bir niyetim yok. Şimdiye kadar benim bu videomu izleyenler beni biraz biraz tanırlar. Sizler de tanıyacaksınız daha farklı videolarda. Ve maalesef iyi şeyler de var ülkemizde olan ama kötü şeyler o kadar çok ki. Şöyle düşünün. Bir kavanoz katrana döksek bir Çay bardağı beyaz boya. Görünmez değil mi? Şu an öyle bir dönemi yaşıyoruz. İyi olan şeyleri de zaman zaman konuşuruz ama kötü olan şeyler o kadar çok ki. Bunları konuşmaktan onlara ne zaman sıra gelir bilmiyorum. Ve bu konuştuklarımın hiçbir iç siyasetle, şunla bununla alakası yok. Sadece vicdanla alakalı. Sizlerde de olan, olması gereken vicdanla alakalı. Lütfen ilgili siyasilere bunları aktarın. Bu ve bunun gibi videoları yayın. Lütfen bu kanala sadece bunun için abone olun, takipçisi olun, beğenin vesaire. Gerisini söylemiyorum. Zaten biliyorsunuz. Popüler olmak eğer faydası olacaksa, kamu adına, insanlık adına faydası olacaksa, evet, bu anlamda popüler olmak isterim. Ama bu anlamda olmak isterim. Kesem için değil. Çok şükür elim başıma yetiyor. Çok üzüntülüyüm. Kusura bakmayın, canınızı belki sıktım. Hoşça kalın.